Arkadaşlar merhaba, umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle birlikte mega çekilişle oynayacağız. Galiba bu kanalda ilk defa veya yanlış hatırlamıyorsam ilk defa olmalı. Bir kere yapmış olabiliriz veya e, oynayacağız. İlk maça girelim ve görelim bakalım yenebilecek miyiz rakiplerimizi. Oo, felaket iyi tank kartları görüyorum şu an burada. Ben bir okları alayım burada. Temiz bir şekilde ilk kartımızı alalım. Ee, bu modda olabildiğince başta rakibe nasıl bir destek kuracağınızı belli etmemeniz lazım. Yoksa rakip size göre kartlar almaya başlar. Ee, öyle bir bilgi vereyim istedim. Oynamayanlar için normalde. Ama rakibimiz A F K ise bu hiç sarmaz <laughs> ilk oyundan. Kraliyet devi aldı. Hmm, Cehennem Kulesi veyahut da Goblin Kafesi bayağı iyi olur. Ha, tamam, A F K değilmiş rakibimiz. Ee, kartopu aldı. Küçük büyük kart, kartopu seçti. Bunun üzerine ben de onu rahatsız edebilecek şeyler alabilirim. Hani kartopuna ölmeyen. Mesela Prenses. Aynı şekilde nasıl ilerlesek? Ben burada bir güçlü madenci tercihi yapmayı düşünüyorum aslında şu an ama elektro büyücü var orada. Elektro büyücü birazcık can sıkabilir. Hah, keşişi alayım. Keşişi kullanamasın rakip. Bu güzel bir tercih oldu. Bu iyi oldu burayı görebilmem. Bakalım biz saldırı kartı olarak ne kullanacağız henüz belli değil. Dünkü videodan sonra aşağıdaki fırını da alsak mı acaba onu düşünüyorum. <laughs> Oo, hayalet aldı. Rakip bütün saldırı kartlarına kondu. Bizim sağlam bir e, savunma kartı seçmemiz lazım. Burada o yüzden Tesla'yı seçeceğim gibi gözüküyor. Hem ucuz hem dayanıklı. Bizi kurtarır. Aynı şekilde ha, mini Pekka'ya gerek yok. Keşişle öldürürüz e, şeyi, kraliyet devini. Hmm. Aslında mini Pekka adam full yakıncı olduğu için bir düşünüyorum şu an. Hmm. Ben burada elektro büyücüyü alayım. Oo, madenci seçimi. Deprem aldı. İlginç. Ben burada mini Pekka'yı Mini Pekka <laughs> Mini Pekka çok güzel gülüyor bana oradan. Ben serserileri alacağım. Birazcık menzilli kartlarımız da olsun bu şekilde. Büyük büyü tercih olarak neyimiz var? Büyük büyü yok yalnız. Dondurma var dostlar. Onu ne yapacağız bilmiyorum. İskeletler alalım. Desteği döndürelim bari. Ha. Dostlar rakip çok manyak şeyler yapıyor şu an. <clears throat> Ben mini Pekka'yı alıyorum. Saldırı kartımız yok ama mini Pekka aldım. Ee, çok iyi oynamadık bence ama rakip üç tane saldırı kartı aldığı için birazcık korkuttu beni. U, Okçu Kraliçeyi keşiş özelliğimizde çok rahat öldürürüz gibi gözüküyor. Mini Pekka agresif oynayacak gibi gözüküyor. Prenses.
Yay.
Keşişimizi de atalım. Tamam. Savunduk ama biraz iksirimiz e, geride. Bakalım rakip nasıl oynayacak burada. Hemen özellik basıyorum. İyi, kendine bayağı vurdu. Tesla. Serseriler. Aa, tamam. İskeletlerle savunalım orayı hemen. Tamam, sağdan serseri çocuk ve serseri kız ilerliyor. İsimleri galiba öyle geçiyordu, bilmiyorum. Oo, bayağı hasar vereceğiz. Savunamadı doğru düzgün, yani savunmadı diyeyim daha doğrusu. Hemen bir mini pekka, aslında keşiş atsam daha da iyi olurdu ama birazcık küçük beynim olduğu için öyle oldu işte. <laughs> Yok, şaka bir yana keşiş çok kullandığım bir kart değil. O yüzden atmaya alışık değilim diyeyim, daha doğru olur. <clears throat> Kartopuyla savundu. Arkadan prensesle çıkalım. Prensesi öldürebileceği kart yok madenci hariç. Ben, madenci elinde mi hatırlamıyorum ama ben keşiş üzerinde tutayım. Değil gibi. Hemen keşişi önden bastım burada okçu kraliçeyi görünce. Tamam. Sanki kendini öldürecek orada. Of. Çok iyi. Keşiş gerçekten çok iyi oluyormuş okçu kraliçeyi bu arada. Bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum açıkçası. Bu arada prensesimize hiçbir şey yapamıyor rakip. Arkadan iskeletlerle desteği döndürelim. Elektro büyücü atalım çünkü yapabileceğimiz başka iyi bir hamle yok. Hemen prenses atalım, belki offside yakalarız, alır kuleyi.
Let's go.
Aynen. Şimdi depreme göre Tesla'yı böyle attım. Ancak görmedi. Niye görmedi bilmiyorum. Galiba Tesla olduğu için, top olsa falan görür aslında da. Neyse, mini Pekka'mız da vardı bu durum için. Daha binicisini görmedik. Bir kere falan gördük. İskeletlerle desteği çevirelim. Sola doğru prensesi atalım. Onu öldürmesi çok zor. Şu anda kartlarımızın seçimi sayesinde saldırı kartımız olmamasına rağmen rakibi yenebiliyoruz. O yüzden çok iyi. Bu sefer Tesla'yı doğru atalım ama tabii şu an birazcık deprem atabileceği bir noktada duruyor.
Tamam, zaten yaklaşamadı çok kuleye. İskeletler tamam, madenciyi tutturduk. Aynı şekilde elektro büyücü. Ve daha hasar yemeden kule, e, oyunu aldık. İkinci maça girelim dostlar o zaman. Evet dostlar, ikinci maça girdik. Oğlum ne bu? İkidir çok ağır kartlar var seçeneklerde. Ben yine oklar alıp böyle güvenilir bir tercih yapıyorum. Bakalım rakibimiz ne yapacak? Yalnız üç tane ruh var orada. Hafif bir deste yapmaya uygun aslında burası ama saldırı kartları hep ağır. Belki patron haydut oynayabilirim. Boss haydut. Uuu, cellat seçimi. Ee, Roket burada bana göz kırpıyor. Roket almalısın. Cellat da arkadan çıktığında yok etmelisin diyor. Güzel tercih. Ben burada roketi alacağım. Hem de rakibi birazcık antiliyoruz. Pekka tatlı duruyor. Pekka da şu an burası için güzel bir seçim. Aynı şekilde top arabası da alırsa sıkıntı olabilir. Ama burada birazcık daha mantıklı bir tercih yapsak daha iyi olur gibi. Ben burada topu alayım. En iyi bina o gözüküyordu. <clears throat> Cehennem Kulesi pahalı olduğu için sevmiyorum arkadaşlar. Zaten bir tek bait destesinde oynanıyor yanlış bilmiyorsam. Birazcık demode kaldı artık günümüz metasında. Ben galiba elektrik ruhunu alacağım. Hmm. Alalım değil mi ya elektrik ruhunu? Elektro ruhu. Aldım elektro ruhunu ya. Güçlü bir evrim. Ya şey, güçlü bir ruh. Patron, patron almak istiyorum ya. Patron alırsam pek kalacak ama. Bence biz bir ilk Pekka'yı alalım. Güzel seçim. Pekka ile birlikte ne oynayabiliriz? Şimdi onu bir inceleyelim. Pekka ile birlikte Goblin Devi... Of, Goblin Devi oynayabiliriz. İskeletleri aldı. Tamam, rakip burada Küçük Prens tercihi yaptı. Hmm, düşünelim bakalım. Ya pat, Boss Haydut'u alacağım ya. Boss Haydut'u aldım. Aynı şekilde ee, güzel bir menzilli kart lazım bizi savunmak için de. Menzilli kart yok mu burada? Menzilli kart yok. Balıkçı alacağım o zaman. Havayı neyle savunacağız? Anka'yı almamız lazım değil mi? Tamam, Anka'yı... Aa yo, avcı var. Ama avcı... Avcı gider mi ya? Gitmez sanki. Biz Anka'yı alalım. Avcı gitmez burada.
Oo. Pardon. Fırın seçimi değişik bir seçim oldu. Rakibi bekleyeceğim. Ağır bir destemiz var şu anda. <laughs> Tamam, buz ruhuna bir şey atmayacağım. Vursun kuleye. Hmm, iyi top zaten güzel. Bizim deste daha iyi oldu bence ya. Tamamına baktığımızda. Fırın koyarsa ateş ruhlarının geldiği yöne doğru kurarım topu. Ateş ruhlarını indirir tek tek. Ama rakip oynamıyor. iki x'te biz daha güçlüyüz. Pahalı kartlarımız var. Hmm. Bol şans diyelim bir rakibe. Çünkü oynamıyor. Dostlar bu arada heyecanlı mısınız? Yeni sezon gelmek üzere ve fırın fırın evrimiyle birlikte geliyormuş. Ben o videoyu attıktan sonraki gün belli oldu. Ve yani inanılmaz eğlenceli gözüküyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben direkt şahsen on beş diyeceğim fırını. Ama evrimini birazcık daha böyle havalı yapsalar mesela birkaç ateş ruhu çıkardıktan sonra bir bir artık mesela üç, üç ateş ruhu çıkarışında üçlü çıkarsın, hani anlatabiliyor muyum? Öyle yapsalar daha havalı olurdu bence. Şu an böyle çok düz olmuş. Daha hızlı çıkarıyor yani. Ne? Bebeğe sorsam bebek o fikirle çıkar zaten. Hem eski ateş ruhuna gönderme olurdu. Böyle tekte üçlü çıkarsa ateş ruhu. Hmm. Rakip bu arada hala oynamıyor. iki x'e gireceğiz. Arkadan Anka ile çıkıyorum o zaman artık ya. <laughs> Rakip direkt oynadı. Ben burada roketi atacağım ölsün diyor. Roket güzel seçimdi. Balıkçıya al-, at-, atalım burada. Hemen o küçük prensi öldürelim. Yalnız burada galiba balıkçı kuleye vuracak. Evet çok iyi. Top atalım. Ateş ruhlarını öldürsün. Oklar galiba eminim öldürüyor ya galiba. Aynen güzel. Arkadan Pekka ile çıkalım. Ateş ruhlarının kuleye vurmasına göz yumacağım. Buz ruhuna da aynı şekilde. Buz ruhu orada vursan olur, vurmasan olur. Ha, böyle bir seçim yaptı. Elektro ruh. Boss haydut. Roket. Roketle hemen cellatı öldürelim. Gayet güzel. Aynı şekilde bir balıkçı atalım buraya.
Crown for me?
Özellik basacağım. Çok güzel bir oklar.
Güzel. Bir özellik basalım. Özellik basmasak daha iyiydi galiba. Top attım. Pekka'yı direkt önden basacağım ateş ruhları zıplamasın diye. Burada aynen balıkçıyla savunacağız. İskelet atacak çünkü ortaya. Hatta elektro ruhu şuradan atlarsam, atarsam belki köprüden atlar. Ah, atlamadı. O ana kuleyi açtı. <laughs> Nasıl yaptı onu? Şöyle bir oklar atalım. Aa, kulede. Oo, balıkçı da kulede. İyi oyundu diyelim. Rakibi sonunda çok saçma yakaladık ama yakaladık mı yakaladık. <laughs> Bir sonraki oyuna gidelim o zaman dostlar. Evet arkadaşlar, yeni oyuna girdik. Yeni kart seçimlerimiz bu şekilde. Yine oklar var ama bu sefer Allah'tan ilk seçim bende değil. Rakip ne alacak görelim. Tamam bak, rakip de benimle aynı kafadaymış. Evet, küçük bir buradaki hmm, hem barbar valili var hem öfke var şimdi. Bilemem. Öfke alırsak öfkeyle de çok güzel şeyler yapabiliriz. Ee, büyük büyük. Ben burada bir korumalarla sağlam bir tercih yapayım. Hmm, bina seçimimiz bina. Ha, bak bina burada mesela çok kısıtlı. Güzel binalar çok az. Ben burada bomba kulesini alıp rahatlıkla kalacağım böyle. Hmm, tabii okları aldı. Hemen prensesi aldı. Benim burada barbar valini almak artık zorunlu oldu benim için. Patron haydut alalım. Of, destemiz güzel gözüküyor ha. Elit barbarlar seçimini yapabilir burada. Tutabilmek için. Hmm, desteği döndürmek için ateş ruhu aldı. Biz ne yapalım dostlar? Biz ne yapalım? Siz, bu arada siz bana göre farklı ne yapardınız falan. Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Merak ediyorum açıkçası. Çünkü herkesin tarzı birazcık farklı burada. Yani bazı şeyler tabii ki de hani rakibe göre alındığında yüzde yüz kesinlikle alınmalı ama sizin tercihinize göre alacağınız kartlar da olabiliyor burada. Merak ettim siz ne alırdınız? Bu arada adam iksir golemi aldı benim bomba kulemi görüp. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Bir Valkür alalım burada. Çift yakıncı kartı biraz tehlikeli ama sorun yok. Bu arada rakip deprem aldı ya, ben burada üçlü silahşörü alsam bence deli çalışır. Evet, bu üçlü silahşör tercihi birazcık garip ama bence çalışır. Yani sonuçta adamın büyük büyüsü yok. Adam üç büyü oynamayı tercih etti burada ama. Bunu görüp bence yanlış bir seçim oldu onun için. <clears throat> Düşünüyorum. Düşünüyorum ne alsak. Anka kuşu güzel gözüküyor. Havaya çok şey yok. Ee, savunabileceği kart yok havaya karşı. Hmm, Cehennem Kulesi. Cehennem Kulesi'ne karşı Köstebek değil mi? Köstebek buradaki en iyi tercih olur. Aynen, Köstebek'i burada alıyoruz ve yolumuza bakıyoruz. Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz iyi oldu dostlar. Bence inanılmaz iyi oldu. Aa, Türk karşımızdaki. Bol şans diyelim.
Bekleyeceğim. Tamam, korumaları basalım. Tek yönden bassam daha mı iyi olurdu şimdi bilemedim ama. O direkt bomba kulesini şöyle kuruyorum. Depremi atacak muhtemelen. Savunmayı aynı şekilde Boss Haydut'la yapmayı düşünüyorum. Çünkü e, roket aldı biliyorsunuz. Valkyrie elinde olsaydı aslında daha iyi olurdu da Valkyrie yoktu maalesef. Valkyrie de atalım hatta burada. Gayet iyi. Köstebeği şöyle garip bir şekilde atsam nasıl olur? Bir şey diyeyim mi? Bence doğru bir hamleydi. Çok kötü bir hamle değildi. Oha, ikinci iksir golemini döndürdü. Şöyle bir geriye atlasın o. Korumalar atalım. Arkadan silahşörlerle çıkıyorum ya. Sağa roket atar muhtemelen ama iksiri kalmayabilir burada. İksiri kalmayacağı için belki atamaz roket. Aynen, kuleyle birlikte vuramadı. Sola Valkür atacağım. Oo, çok kötü bir deprem. Sağdaki o iki taraftaki silahşörlerimiz de kuleye vurdu. Özellikle sağ tarafa çok fazla vurduk. Yani şu andan itibaren ben zaten istesem oyunu böyle uzatıp kazanabilirim. Olsun. Oynayalım. Kuleyi almaya çalışalım. <clears throat> Bir köstebek. Patlatalım bir köstebek. Bu arada çift binayız. Onu ben unuttum. Yani iksir golemini her halükarda savunabiliriz. Tamam. İksir golemiyle savunma yaptı. Ben bir bomba kulesini de atayım burada.
Yay.
Şöyle bir barbar varili o küçük e, şey e, prensesi öldürelim. Bir korumalar basalım. Direkt ortadan bölsem silahşörleri çok iyi olur. Of. E, şey iksir goleminin iksirlerinden maalesef kâr edemedik. Olsun. Cehennem kulesi mi basacak? Oyunu saldı mı? Oyunu saldı galiba dostlar. O kadar iyi yaptı ki kart seçimlerini. Anlatamam. Boss Haydut. Yani şu, bugün bence yaptığımız en iyi deste bu oldu. Rakibimize göre. Dostlar, videomuz bu şekildeydi. Menüye geldik işte. Bence maçlar keyifliydi. Yani umarım beğenirsiniz videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.